Hadi yala, hadi yala, hadi yala, hadi yala, hadi yala, hadi hay, maşallah. Hadi. Ver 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 işte saat 3'te kalkıyoruz. Ta 7'de eve gidiyoruz. Akşam evde. Tarım işçisiyim. 18 yaşındayım. 4 yıldır bu işi yapıyorum. Çamurda işte görüyorsunuz halimizi. Islakız. Üstümüzde bahar çıkıyor. <laughs> buraya geliyor çalışmak için. Bu çamurda, bu kıştan, bu kıyametten. Biz buraya geliyorduk. Biz peşanız. Yazın güneşin altında e, ıı, yine kışın bu soğukta biz çalışıyoruz. Fazıl abi üçüncü sefer. <laughs> şey. Gel abi gel abi gel abi. Kışın yazın güneşin altında, kışın bu çamurun içinde. Biz çalışmazsa, biz öleceğiz, az kalacağız. İki yıldır bu işi yapıyorum? Ee, çalışmak nedeniyle okuyamıyorum. Sekizinci sınıfta okulu bıraktım. Yani her gün yağmur, kış demeden geliyoruz. Burada çalışıyoruz ya çamurun içinde, yazın güneşin altında yani. Durumumuz böyle. Bakın şu anda üstüm ıslaktır. Bugün yağmur yağdı, bugün gelip çalışıyoruz. Bu yağmurun altında, ağaçlar ıslak çamur var yani ayaklarımız çamur içinde kalmış. Üstüm başım hepsi su oldu. Mecburluktan dolayı çalışıyoruz yani bahçeden. Bakın işte ağaçların durumu böyle. Çukurova'da yılın 12 ayı tarım yapılmaktadır. Dolayısıyla ee, Adana'nın sıcağında, Çukurova'nın o kavurucu sıcaklarında yine işçilerimiz sahada çalışıyorlar. Ee, soğuk aylarda da, kışın en soğuk aylarda da işçilerimiz çalışmaktadır. Bu e, bu özveriyi gerek sıcakta, gerek çok soğukta, gerek yağmurda, her koşulda e, 12 ay olan üretimi 12 ay olan bu bereketli topraklarda Çukurova'da işçilerimiz her zaman katkı sunmaktadır. Gracias.